Ömer Faruk Çolak, otuz Nisan iki bin yirmi beş, ekonomim nokta com. Yazı başlığı, Stagflasyona doğru. Dünya ekonomisi yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğini krizlerle geçirdi. Küresel ekonomi önce iki bin sekizde A B D kaynaklı finansal krize girdi. Sonra pandemiyle birlikte tedarik zincirindeki aksamaların neden olduğu enflasyonist krizle karşı karşıya kaldı. Şimdi de A B D'nin başlattığı ticari savaşın tetiklediği krize girmek üzere. Bu krizin diğer krizlerden farkı barut kokması. Çünkü A B D'nin otoriter lider pozu takınan Başkanı Trump her ülkeye tehditler savururken, en çok çatışma olasılığı olan iki ülkenin başında Rusya'da Putin, Çin'de Xi Jinping gibi iki otoriter, faşist lider bulunmakta. Tarihin derin sayfalarından biliyoruz ki otoriter liderler ülkelerini çatışmaya, savaşa sokmaya çok heveslidirler. Zira sıradan halkı dış mihraklar diyerek kolayca uyutabilirler. A B D, küresel ticaret ağlarından ayrılıyor. Yeni kriz stagflasyonist bir kriz olacak gibi duruyor. Çünkü Trump'ın önce Amerika korumacılığın tetiklediği küresel tedarik zincirlerindeki köktenci düzenlenmeler, yeni merkantilizm olarak tanımlanabilir. A B D, küresel ticaret ağlarından, özellikle Asya'daki Çin merkezli tedarik zincirlerinden ve hatta potansiyel olarak A B D-Meksika-Kanada Anlaşması aracılığıyla Kuzey Amerika'yı birbirine bağlayan tedarik zincirlerinden, yani ticaret anlaşmalarının altın standardından ayrılmakta. Formun üstü. Formun altı. A B D'nin yurt içi üretimi yeniden inşa etmesi zaman alacağı gibi, diğer ülkelerin ticaret düzenlemelerini yeniden yapılandırma çabaları da uzun bir süreye yayılacak. Küresel değer zincirleri karşılaştırmalı üstünlüğün verimliliğini yansıttığı ölçüde, üretim, montaj ve dağıtım platformlarının yeniden yapılandırılması, dünya çapında maliyetleri ve fiyatları artıracağı gibi yeni verimsizliklere de neden olacak. Başkan Trump'ın ekonomiye müdahaleciliği sadece dış ticaret ile sınırlı değil. Trump politikaları, enflasyonist baskıları yeni tedarik zinciri kesintileri karşısında artırırken, para politikası üzerindeki siyasi baskıya da gitmeye niyetli. Ufuktaki stagflasyonist risk hem A B D'de hem de küresel ekonomide uzun dönemli bir belirsizlik şoku yaratacak. Bu da yatırım, üretim ve tüketim kararlarında gecikmelere neden olacak. Türkiye küresel ekonomideki değişime karşı savunmasız. Uzun vadeli faiz oranının kısa vadeli orana veya altına düştüğü ters getiri eğrisi, genellikle resesyonun bir göstergesi olarak kabul edilir. on yıllık A B D tahvilleri faiz oranı Mart ayında üç aylık hazine oranının altına düştü. Ancak ikisi de şu anda hemen hemen aynı düzeye geldi. Her durumda, getiri eğrisi bize aslında pek bir şey anlatmıyor. Bu, yalnızca Fed'in gelecekte kısa vadeli faiz oranlarını düşürebileceği yönündeki finansal piyasa beklentilerini yansıtıyor ve bu da ekonomik faaliyetin sekteye uğrayabileceği beklentilerini artırıyor. Türkiye küresel ekonomideki bu değişime karşı savunmasız, enflasyon oranı yüksek. I M F verilerine göre büyüme oranı iki bin otuza kadar yüzde üçe bile ulaşamıyor. Siyasi belirsizlik her geçen gün artıyor.
Bu durumda özellikle sanayi sektörü kıpırdayamaz hale geldi. Geçen hafta bir sanayi odası başkanın bırakın yeni yatırımı üretim yapamaz hale geldik ifadesi durumu özetlemeye yetmekte. Bu ahvale rağmen hükümet verimsiz, yüksek maliyetli, sadece kendilerine ve işi yapanlara rant sağlayacak yatırımlara devam etmekte. yirmi üç yıllık çalakalem politikalar artık tükendi. Bu politikalara hala rasyonel diyen yandaş iktisatçılara söylenecek bir sözümüz yok. Koltuk ve para, dillerini, kalemlerini bağlamış durumda. Sözümüz gerçeği görenlerin sesini daha çok yükseltmeleri gerekenlere. Artık bırakın kuyulara Midas'ın kulakları uzun demeyi. Okuma önerisi. Kapitalizmi Kurtarmak, Robert Reich. Profesör Doktor Ömer Faruk Çolak'ın Stagflasyona doğru yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.